Herkese merhaba. Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir tarif yapıyorum. İçi tel tel kat kat katmer tarifi. Maya kullanmadan hazırladığım katmer tarifini hadi gelin birlikte yapmaya geçelim. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Öncelikle bunları karıştıralım. Ardından unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Sevgili arkadaşlar, burada belirteyim. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ununuzun markasına göre değişkenlik gösterebilir. 4 su bardağından sonra dikkatli ekleyelim lütfen. Tarifimi hazırlarken hamurun tüm detaylarını sizlere göstermek istedim. Özellikle bu kısımlarını kesmedim. Hamuru toparladıktan sonra ele yapışan bir hamur oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Tezgaha biraz un serpip daha sonra 10 dakika yoğurdum. Bu esnada ellerimi yıkadım. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir hamur elde edersiniz. Toparlamış olduğumuz hamuru eşit parçalara bölelim. Daha sonra bezeler haline getirelim. Videoda görmüş olduğunuz gibi hamurların hepsini yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Toplamda 7 adet beze elde ettik. Hepsini bir kaba alalım. Üzerini streçle kapatalım. Dinlenmeye bırakalım.
Toplamda 30 dakika beklettim. 125 gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Sürenin sonunda bekletmiş olduğumuz bezeleri açalım. Şimdi hamuru açmaya geçelim. Bezelerden bir tanesini alalım. Streçle üzerini tekrardan kapatalım hamurlarımız kurumaması için. Tezgaha biraz un serpip almış olduğumuz bezeyi önce parmak uçlarımızla açalım. Oklavayla devam edelim. Katmer hamurunu hazırlarken orta boy bir oklavayla çalışmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi hamuru esnek, yumuşak, İçerisine yarım bardak süt ilave ettiğimiz için çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Katmer hamurunu açarken püf noktalarından biri oklavayla kenarlardan bastırarak açalım. Ortadan bastırırsak eğer hamurun yırtılmasına sebep olabilir. Videoda gördüğünüz gibi her bir eksenini dönerek açıyorum. Bu arada kullanmış olduğum tüm ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Hamuru açarken ilk başlarda bolca un serptiğimiz için yeterli gelecektir. Sadece son kısımlara doğru tekrardan çok az un serpip açmaya devam ediyorum. Açmış olduğumuz hamur istediğim büyüklüğe geldi. Bu kadar açmamız yeterli olacaktır. Üzerine eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağdan gezdiriyorum. Daha sonra bir fırça yardımıyla hamurun her tarafına yayılmasını sağlayalım. Her tarafını güzelce yağladıktan sonra katmer şeklini vermeye geçiyorum. Videoda gördüğünüz gibi hamuru dörde katlıyorum. Önce alttan ve üstten, daha sonra yanlardan katlıyorum.
Hazırlamış olduğumuz katmeri bir kenara alalım. Ben tüm bezelerimi açtıktan sonra pişme işlemine geçtim. Şimdi bir tane daha sizlere göstermek istiyorum. Dilerseniz bir taraftan açıp bir taraftan pişirebilirsiniz ya da benim gibi tüm bezeleri açtıktan sonra da pişirebilirsiniz. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Dediğim gibi oklavayla yanlardan, kenarlardan bastırarak tekrar diğer bezemi de açmaya devam ediyorum. Yeteri büyüklüğe geldiğinde yine yağlama işlemine geçiyorum. Katmer tarifine sürdüğümüz tereyağı tel tel olmasını, sıvı yağ da çıtırlığını sağlıyor. Sizler de denerseniz eğer tarifimle ilgili sormak istediğiniz soruları yorumlara benimle paylaşabilirsiniz. İncecik açmış olduğumuz hamurun her tarafını tekrardan katlayarak benim yaptığım gibi iyice yağlanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi ikinci katmerimizin şeklini vermeye geçelim. Ortasına yeteri kadar yağ sürdüğüm için aralarını sürmedim, yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğumuz tüm katmerleri merdane ile bastırmadan açalım. Şimdi pişirme işlemine geçelim. Çok az tavaya yağ sürdüm ve ocağın altını yüksek derecede açtım ve katmerimin bir tanesini içine aldım. Üzerinde göz göz kabarmalar olmaya başladığında arka tarafını çevirelim. 3-4 kez çevirerek pişirmeye devam edelim. Katmerin tel tel olmasını sağlayan hamurun dinlenme aşamalarıdır. Mutlaka bunları atlamayalım. Şimdi sizler için bir tane daha katmerimin pişme aşamasını gösteriyorum. Videoda gördüğünüz gibi şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Pişerken evin her tarafını sardı kokusu. Çok güzel oldular. Tüm katmerlerim sunuma hazır.
Yumuşacık tel tel katmerlerimin içini göstermek istedim. İçini daha detaylı ayırdım ve güzelliğini göstermek istedim. Katmer severler bu tarifi beğenecektir inşallah. Mutlaka denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Sadece yarım bardak sütle hazırlamış olduğumuz az malzeme ile katmer tarifimin sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.